Merhaba arkadaşlar, Sözel Kafası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bugün sabah saat yedide Y K S sonuçları açıklandı arkadaşlar. Birazcık zamanın geçmesini beklerim. İkindi vakitlerinde paylaşırım diye düşündüm arkadaşlar. Çünkü daha fazla bir araştırma yapmam lazımdı. Yalan yanlış şeyler konuşmak istemedim burada. Öncelikle güzel sonuçlar almış, böyle hedefine ulaşmış arkadaşlarıma tebrik ediyorum arkadaşlar. Tebrik mesajlarımı burada iletiyorum. Geçen sene sınav sonuçları açıklandıktan sonra arkadaşlar senin başarın öyküsünün bir serisini yapmıştık arkadaşlar. Yaklaşık altı yedi arkadaşımızı bu kanalımızda e, konuk olarak almıştık. Siz de konuk olmak istiyorsanız, başarı öyküsünü anlatmak istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında veyahut da açıklamaya bırakacağım e, mail arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ya da Telegram grubumuza gelip bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yaklaşık on gün sonra veyahut da bir hafta sonrasında bu çekimlere başlayacağız. Arkadaşlar ÖSYM'ye çok sinirliyim. ÖSYM'ye çok tepkiliyim. Sizler kadar olmasam da çok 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 aşırı bir sinirim var arkadaşlar. ÖSYM'ye burada birçok laf söyleyeceğim. Birçok e, artık e, öfkemi kusacağım diyebilirim arkadaşlar. Ama öncesinde üniversite puanları nasıl olur, sıralamalar nasıldı bunlara bir değinelim arkadaşlar. Birçok öğrencimle görüştüm. Derece yapmış öğrencilerimiz de var tabii ki de. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Çok fazla aşırı derecede yığılma var arkadaşlar. yirmi beş bin, yirmi bin beklediğimiz arkadaşlar otuz beş bin, kırk bin gelmiş. Ee, yani hatta O B P on üç bin geri atan arkadaşlarımız var. Ee, sayısalda T Y T matematiği full, A Y T matematiği full, A Y T fen kısmında sadece dört beş yanlış olmuş. Ee, T Y T Türkçe'den otuz bir net olan, fenden dört yanlışı olan, e, sosyalden üç yanlış olan kuzenim sayısalda on iki bine girdi. Bu arkadaşım, bu kuzenim normalde ilk beş bin, ilk bine kadar girmesi lazım arkadaşlar. on iki bine girdi. Bu nasıl bir yığılmaktır? Yani bu sınav sonucu, bu sınav, bu yılki sınav arkadaşlar hiçbir yıla benzemiyor dostlarım. Bunu açık ve net bir şekilde gördük. Hiçbir yıla benzediğini söyleyemeyiz. Sınav e, sorular açıklandığında e, baktık arkadaşlar ve şunu söyledik. iki bin yirmi yılına benzer ve iki bin yirmi yılına benzer bir sonuç gelir demiştik. Hala buna benzer diyebiliriz ama bu kadar yığılma olmadı arkadaşlar iki bin yirmi yılında. Çok aşırı bir yığılma var.
Üniversite puanları ben arkadaşlar şunu düşünüyorum. Hani başka sorabileceğiniz soruları yanıtlamaya çalışıyorum. Ee, bence gerileme olacak arkadaşlar. Yani nasıl gerileme olacak? Şu şekilde dostlarım. Örnek veriyorum, kırk binlik bir bölüme girmek istiyorsun. kırk binlik bir üniversite işte. Bu kırk beş bine kadar gerileyebilir arkadaşlar. Ama bakın gerileyebilir diyorum arkadaşlar. Net geriler demiyorum ya da gerilemez demiyorum arkadaşlar. Gerileme ihtimali var. kırktan kırk beş bine, otuz sekiz bine gibisinden e, gerilemeler olabilir arkadaşlar. Çünkü çok fazla bir yığılma olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, sınav sonucu hakkında konuştuktan sonra şimdi gelelim ÖSYM'ye arkadaşlar. Sınav e, hani şu kadar netim var, şu e, bölüm gelir mi gibisinden onları cevaplayamam arkadaşlar. Dediğim gibi üniversite gerileme olabilir. E, yığılmalar çok fazla oldu bütün bölümlerde ama sözeller daha da kötü yansıdı arkadaşlar. E, O B P'ler çok geri atanlar çok fazla oldu. Bunları söyleyebiliriz ama yine e, hatırlamadığım sorular olursa bunları yorumlar kısmından bana yazın arkadaşlar. Ben de buna göre bir e, sizlere cevap vereyim. E, daha ön tercih kılavuzu yayınlanmadı. Ona da bir bekleyelim arkadaşlar. Hemen bir karamsarlığa bağlanmayalım. Bir bekleyelim. Bir, bir, bir e, şu şeyler bir sinirimiz şeyimiz bir geçsin. Daha düzgün, daha e, doğru kararlar alabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi ÖSYM yani gerçekten arkadaşlar oyuncak olduk ya, ellerinde oyuncak olduk arkadaşlar. Artık sabrımız taştı. Biz her sene emek veriyoruz, çalışıyoruz, saatlerce çalışıyoruz. Ya arkadaşlar, zaman denen şey en değerli şeydir. Geriye alamazsın. Biz gençliğimizi veriyoruz. Biz burada bakın video çekiyoruz, saatlerce uğraşıyoruz. Siz orada izliyorsunuz, zaman geçiriyorsunuz. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsunuz. Dönüyorsunuz, hayatınızı uygulamaya çalışıyorsunuz, sınava çalışıyorsunuz. Ya ÖSYM ya tek yapacağı şey sınavı çalışanla çalışmayanı ayırabilmek. Çok çalışanla az çalışanı ayırabilmek. Bu sınavı yapabilmek ya. Ya bunu kaç yıldır ÖSYM yapamıyor. Sen bunu yapamıyorsan ver istifanı kardeşim. Sen hala niye oradasın ya? Hayır, niye orada hala o makamı kirletiyorsun? Ya ben bunu şimdi söyleyeceğim. İster ceza alırım, ister almam, ister kanalım kapanır. Hiç umurumda bile değil. Sen bu hayatta bana zarar verebilirsin oradaki insanlar. Ama milyonlarca insanın ahını aldınız. Milyonlarca insanın küfür etti size, kötü şeyler kullandı. Ee, belki de hakkını helal bile etmedi arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim size. Ya etmediniz biliyorum. Ve ikinci, yani bu kul hakkı ya arkadaşlar. Diğer dünyada ne olacak? Ölüp gittiğimizde ne olacak? Nasıl ödeyeceksin bunun hakkını? Ya artık bir kendinize gelin ya. Hani ben artık şunu düşünüyorum. Sınava hazırlıyorsunuz. Sınav zamanı bittikten sonra toplanıyorsunuz. Çekirdeklerinizi alıyorsunuz. Böyle kola, kola işte çay falan.
O işte bu iyi laf atmış. İşte şu e, iyi linçlemiş bizi. Güzel. Daha da kutusu yapabilirler. Daha da iyi. Zevk mi alıyorsunuz biz size laf söyledikçe? Niye bir şeyler düşün, düzeltmiyorsunuz, düşünmüyorsunuz? Oralara kadar gelmiş insanlarsınız. Yani her yıl, her yıl, her yıl, her yıl aynı şey mi olacak ya? Ya bu insanlara, bu öğrencilere yazık değil mi? Ya sizden tek isteğimiz emanetimizi iyi bir şekilde karşılamanız, oyuncak hale getirmemeniz. Ama siz her yıl bunu yapıyorsunuz. Yazıklar olsun ya ösym. Yazıklar olsun size yani. Böyle bir şey olamaz. Milyonlarca genç, o kadar çok yıl var ki. Özellikle sözelciler. Bakın ben sözel kanalıyım. Özellikle sözelciler. Ya eşit ağırlıkçılar önümüze her yıl geçiyorlar. Her yıl. Bir de yığılma oluyor. Bir de üstüne eşit ağırlıkçılar geçiyor. E, sözelcilerin bütün emeği boşa gidiyor. Bakıyor eşit ağırlıkçılar. Onların da aslında bir kusuru yok. Bakıyor eşit ağırlıkçılar. Matematik zor mu? Ben sosyal diyor tarih şeyi çalıştım. Orayı çözüyor. T Y T kısmında da bizim sözelcilerden iyi olduğu için, matematik olduğu için önüne geçiyor. Matematik baktı kolay çözüyor. Hop eşit ağırlıktan tercih veriyor. Ya artık bunun önüne hala geçemediniz ya. Biz artık sözelci olarak bıktık bundan. Hala önüne geçemediniz. Ya abi sınava girmeden öncesinde hangisinden gireceksen onu işaretleyelim biz. Bizim önümüze onları getirin. Bu zor bir şey değil. Hala bir sistemimiz yok. Eğitim bitmiş. Baraj puanını da kaldırdın. Her şeyi bıraktın. Mahalle başına üniversitede yaptın. Ondan sonra ne oldu? Üniversiteler doldu. Üniversite mezunu. Ya arkadaşlar ya bunların gerçekten ya ağır şeyler, kötü şeyler. Çok çok sinirliyim ÖSYM'ye. O kadar yani kendi gözümle gördüğüm, böyle şahit olduğum insanların, emek veren insanların neredeyse on bin, on beş bin daha kötü yapması, sırf ÖSYM'nin sınavı berbat bir şekilde yapmasından kaynaklı İnsan sinirleniyor ya. O insanları düşünün bile. Ben bu kadar sinirlendiysem. Yazıklar olsun ya ÖSYM. Artık kendinize gelin. Artık şunu diyebilelim. Geçen seneki gibi olacak sınav. Bir sonraki sene evet iki sene önceki gibi olacak. Ya aynı gidecek. Tempo da gidecek. Yani sizin aklınızda tek bildiğimiz şey Türkçeden artık paragrafın daha önde olması. Başka hiçbir şey bilmiyoruz. Matematik nasıl gelecek? Fen nasıl gelecek? Sosyal nasıl gelecek? Ayt tarafında nasıl olacak? Bir yıl kolay soruyorsunuz, linç yiyorsunuz, diğer yıl zor soruyorsunuz. Linç yiyorsunuz, kolay soruyorsunuz. Artık orta seviyede veyahut da orta seviyenin bir tık üstü kaliteli sorular, az çalışanlar çok çalışanlar ayırt edebilecek. Emek verenle emek vermeyenle ayırt edebilecek bir sınav istiyoruz sizden. Bu zor bir şey değil. Bize diyorsunuz çalışın çalışın çalışın. Biz çalışıyoruz. Siz Görevinizi yerine getirmiyorsunuz. Ondan sonra da gençler suçlu. Ondan sonra da eğitim kötü. Kusura bakmayın, gençlerin hiçbir suçu yok. Bütün kabahat sizde. Siz kaç yıldır milyonlarca gencin ahını aldınız. İkinci, yani öldükten sonra öteki dünyada ne yapacaksınız? Bunun hakkını nasıl ödeyeceksiniz? Kaçacaksınız. O kadar insan yakanıza yapıştığında, hakkını istediğinde ne yapacaksınız çok merak ediyorum. Şimdi keyfinizi sürün ama asıl gerçek hayatta bu yalan dünyanın keyfini yaşayın ama diğer dünyada bunun ahını çok fena ödeyeceksiniz diyorum ÖSYM. Arkadaşlar çok sinirliydim. Sınav hakkında konuştuktan sonra ÖSYM'de diyeceklerim vardı. Umarım bunu ÖSYM'den bir tane böyle bir kişi izler ve görür arkadaşlar. Artık biz ne yapıyoruz der. Aklı başına bir tür bir gel, gel, gelsin artık aklı başına insanların. Ve seneye Allah'tan yani artık mezun yani insanlar hani mezuna kalan insanlar artık gidiyorlar. Mezuna kalamayanlar yani artık her sene mezun olmadan artık üniversite kazanamıyormuşuz gibi bir şey oldu arkadaşlar. Yani ben anlamadım. Artık bunu düzeltin ÖSYM. Bunu izleyin. Artık bir şeylerin farkına varın. Bir şeyler artık ders çıkarın diyorum. Arkadaşlar umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Umarım aklınızdaki soru işaretleri gitmiştir arkadaşlar. Yoksa ben daha konuştukça kötü olacak. Ee, daha kötü yerlere gidecek. Ee, kutlu olmuş insanlara daha fazla bir şey söylemeye gerek yok aslında. Onların buradan girecek, buradan çıkacağına farkındayım ama yine de ben adalet için, yine de ben kul hakkı yenmemesi için, yine de ben adaletli bir yarışma, adaletli bir sınav, adaletli bir e, sınav olması için arkadaşlar burada bunu konuşmak zorundayım. Ben susamam artık. Sustukça çünkü daha kötü oluyor her şey. O yüzden kusuruma bakmayın. Kötü bir şey değilsem de sizler adına, üniversite arkadaşlarım, üniversite kazanan, e, ne bileyim kazanmayan öğrenci arkadaşlarım, sizlere kötü bir şeyim olursa özür dilerim. Kanala abone değilsen, abone olsan sevinirim dostum. Tekrardan e, güzel sonuçlar almış arkadaşlarımı tebrik ediyorum ve e, senin başarın öyküsünde, serisinde hepinizi bu bekliyorum arkadaşlar. E, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Tercih döneminde yine sizlerle birlikte olacağım. Güzel bir tercih dönemi geçireceğiz arkadaşlar umarım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.